La Sakar oğlum kalksana lan oğlum ya, sabahtan beri uyuyorum, mesai bitti bitti. Hadi kalk kalk, iş vaktin bitti, paralar git lan. Ya vallahi ya Rabbim, bu çocuk niye uyanmıyor? Neyse ben şu oğluşu arayayım bakalım. Hadi oğluş.
Ne? Ha? Telefonum çalıyor. Alo efendim.
La gelsene la oğluş, gel gel.
Ya ne oldu ya Mahmut abi, niye çağırıyorsun beni? Köyde oyun oynayacaktım. Beni arkadaşlar bekliyor.
Ya baban mesaide uyuyakaldı. Gel şunu al şuradan ya, vallahi Allah. Parasını veriyorum yine gitmiyor.
Of tamam ya. Aa, babam o kadar yorarsanız öyle olur tabii Mahmut abi. Bekleyin, görüşeceğim size, geliyorum oraya.
Ya gel hadi gel ya. Sabahtan beri sizle uğraşıyorum zaten. Hadi otelin oraya gel.
Tamam geliyorum, kapat. Allah'ım yarabbim, babamı hem yoruyorlar daha sonra diyorlar ki neymiş, babam mesaide uyuyakalıyormuş. Tabii kalır adam. Gecenin vaktinde uyuyor uyumuyor, orada çalışıyor. Neyse hızlıca gideyim de şu babamı uyandırayım bari ya. Sabahtan beri uyuyormuş valla. Geldim geldim. He Mahmut abi geldim.
Ya uyandır lan şunu, uyuyor.
Baba baba. Baba uyan babacığım kalk. Hadi mesai bitmiş, paralar da gidelim.
Günaydın. Ha? Neredeyim lan ben?
He sonunda uyandın. Lan eşek sıpası. Sabahtan beri uyandırmaya çalışıyorum seni.
Ya ne diyor Mahmut abi ya? Gece uyuyakalmışım zaten. Bana o kadar mesai kaldı dediniz, bak uyuyakalmışım.
Hadi baba gidek gidek, uyandırmaya geldim seni ya. Ben uyandırdım.
İyi yaptın oğlum, iyi yaptın. Neyse paramı vermişsin, eyvallah eyvallah, hadi kolay gelsin.
Hadi git yarın mesaiye kalma.
Heh, tamam tamam Mahmut abi, kalmam. Aynı parayı alırım ama.
Tamam vereceğim, yeter ki kalma.
Tamam ya, Allah Allah, ne kızıyorsun? Neyse oğlum gel bakalım, gel biz de gidelim şuradan ya. Yemin ederim var ya, annem nerede oğlum?
Evde baba, evde evde, sıkıntı yok. Evde seni bekliyor.
Beni mi bekliyor? Normalde sabah gelmem lazımdı benim, değil mi?
Evet baba, gelmedin ama.
Evet oğlum, gelemedim. Neyse hadi gel, annenin yanına gidiyoruz. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Vallahi var ya çok yoruldum ya. Yemin ederim çok yoruldum. Neyse burada ne oluyor lan böyle? Ana. Ne var oğlum burada? Oğlum yeni dükkan falan mı açıldı?
Evet baba, yeni dükkan açıldı.
Ne dükkan açıldı ya? Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim bir tanem, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, iyiyim iyiyim. Ne yapayım ya, uyuyakalmışım gitmişim iş yerinde.
Ya aşkım çok yoruluyorsun, çok normal. Hadi bugün evde dinlen.
Tamam ben uyumaya gidiyorum. Hadi görüşürüz sabah. Hadi geceler arkadaşlar. Vallahi yoruldum ya. Neyse. Hepiniz hoş geldiniz dedim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar vallahi çok yorgundum, biraz uyudum. Sizler sayesinde. Şimdi Hızlıca şöyle çıkalım bakalım oğlum.
Efendim baba.
Hadi bakalım gel gel. Şimdi şu göster bakalım dükkan. Neredeymiş dükkan?
Tamam baba göstereyim, ne yapacaksın ki dükkana, ihtiyacımız yok.
Neyse bir bakmış olurum. Hadi aşkım sen de gel bizle beraber olur mu?
Olur hayatım olur.
Hadi gelin gelin gelin. Hızlıca gidelim bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar vallahi. Yeni köyümüz bu arada nasıl arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar böyle bir köye taşındık. Bu köyü çok seviyorum arkadaşlar ben. Burada oduncumuz var çalışmak için. Burada manavcımız var arkadaşlar. Yeni bir dükkan daha açılmış diyorlar. Aha! Galiba burası açılmış. Aynen. Makine yapıcı. Bu ne lan öyle bir şey mi var? Oğlum makine yapıcı diye bir şey mi geldi?
Evet baba, makine yapıcı diye bir şey.
Vay be. Neyse gelin bakalım ailem, gelin gelin. Şöyle gelelim bakalım içeri. Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Ya makine yapılıyormuş burada. Yeni makineler gelmiş doğru mu?
Aynen abi, silah yapma makinesi geldi. Yapmak ister misin?
Hı, silah yapma makinesi mi? Harbiden yapabiliyor muyuz?
Evet abi, yapabiliyorsun. Ama ilk önce parayı ödeyip eşyalar alman lazım.
Kim konuşuyor lan?
Ben konuşuyorum abi, önündeyim.
Heh, tamamdır kardeşim. Bakayım eşyalara. Oo, biraz pahalıymış. Arkadaşlar yapalım mı? Vallahi yapmak istiyorum.
Hayatım ne yapıyorsun?
Makine yapacağız, makine bekle. Tamamdır tamamdır. Ben yapmak istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi makine yapacağız. Ama ilk önce eşyaları almam lazım. Şöyle bunu aldım. Huni alalım. İki tane arkadaşlar sandık alacağım. Bir tane patates alalım. Patates nerede?
Acıkırsın diye.
Heh, acıkırsın değil mi?
Aynen aynen.
Sen benden büyüksün. Niye abi diyorsun? Harbiden lan. Neyse. Şöyle arkadaşlar şu eşyalarımızı alalım. En pahalıları bunlarmış ya. Ne kadar pahalı satıyoruz bunları.
Yapacak bir şey yok abi, kusura bakma.
Tamamdır, yapacak bir şey yok aynen. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan çıkalım hızlıca. Şimdi yapmam gereken ne var?
Ne aldın baba?
Makine eşyaları aldım da param yetmedi. Bütün parayı harcadım.
Ne? Bütün parayı harcarım mı?
Evet bütün parayı harcadım. Durun şimdi biraz para kazanmam lazım. Hemen gidelim de iş bulalım arkadaşlar. Etrafta iş vardır. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Abi iş var mıydı?
Var var. Tutarların hepsini toparla. 64 TL vereceğim.
64 TL mi? Vallahi toparlarım abi. Aşkım siz burada bekleyin, ben şu 2 dakika tarlayı toparlayayım.
Ya baba zaten yorgunsun, niye toparlıyorsun?
Paraya ihtiyacım var oğlum, paraya. Bu makineyi yaparsak zengin olabiliriz, durun. Şöyle hemen arkadaşlar toparlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Yemin ederim var ya çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum arkadaşlar. Şöyle hızlıca şunları da halledeyim. Tamamdır, bunları da, bunları da. Oh mis mis. Harbiden çok beğendim arkadaşlar. Hızlı bir işmiş bu zaten. Hızlıca şöyle ektim mi bile. Oh baldan arkadaşlar yenmez valla. Bu arada sizlerden bu video arkadaşlar toplamda 1000 like bekliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar 1000 like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Şöyle arkadaşlar ailem ile gördüğünüz gibi makine yapmak için arkadaşlar elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Hemen şöyle tohumlarımızı yerleştirelim. Tamamdır, tohumlarımı yerleştirdim. Hızlı arkadaşlar şunları da halledelim. Tamamdır. Hadi bakalım abi, 64 altın şeyi paramı alayım ben.
Al bakalım.
Eyvallah abim benim. Hemen arkadaşlar gidelim bakalım, şimdi devamını alalım.
Ya baba ne yapacağız söylesene bize de.
Durun söyleyeyim size de, gelin gelin. Şimdi sizlerle beraber silah makinesi yapıp silah satacağız.
Ne? Silah mı satacağız?
Evet, ilk önce makineyi yapacağız, daha sonra silah satacağız. Silah fiyatını daha sonra halledeceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir makinemizi yapalım, çalıştıralım. Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Eşyaların devamını almaya geldim. Şu kalmıştı, bu kalmıştı ve kazmalar kalmıştı. Aynen arkadaşlar, şöyle kazmalarımızı da alalım. Tamamdır, bütün paramı harcadım. Hadi gidiyoruz. Bütün eşyaları almayı başardım.
Tamam baba. Şimdi nereye yapacağız bunları?
Harbiden hayatım nereye yapacaksın?
Dur bakalım, çok yer var zaten, yaparız bir yere. Ama gizli bir yere olsun. Kimsenin görmesini istemiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gizli bir yere doğru gidelim bakalım. Aslında şu ara olabilir arkadaşlar. Burada bizi kimse bulamaz. Doğru değil mi?
Evet baba. Kimse bulamaz bizi burada. Rahat rahat yapalım burada.
Aynen hayatım.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi arkadaşlar ilk önce biraz toprak kıracağım. Şuradaki suyu kapatmam lazım. O yüzden arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradaki suyu kapatmam için halledelim. Şöyle kırıyorum, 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 kırıyorum. Oo, vallahi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır arkadaşlar, hallediyorum hemen. Şöyle tamamdır. Hop kırdım. Şimdi kapatalım arkadaşlar şu suyu. Daha sonra buraya yapmaya arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Böyle tamamdır. Sizce arkadaşlar makine çalışacak mı yoksa arkadaşlar çalışmayacak mı? Onu da arkadaşlar bir yorumlarda yazın. Hepinizin yorumlarınıza kalp atıp arkadaşlar ve yorum atacağım. Hadi bakalım. Hepinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi. Şöyle hızlıca arkadaşlar topraklarımızı kırmaya devam edelim. Tamamdır. Bu kadarcık toprak arkadaşlar yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle halledelim işlerimizi. Tamamdır. Böyle koydum. Güzel. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken, şimdi arkadaşlar şöyle makinemizi yapmaya başlayalım. Hazır mısınız ailem?
Hazırım ben babacığım.
Ben de hazırım hayatım.
Tamamdır o zaman. Şöyle hızlı arkadaşlar şunları da alayım. Tamamdır. Şimdi bizim yaptığımız bir taktik vardı biliyorsunuz. Onun bir de işini arkadaşlar bugün sizlerle beraber yapacağım. Şöyle tamamdır. Burayı arkadaşlar şöyle kapatacağım. Ama arkadaşlar yerden yapmak yerine bu sefer üstte yapacağım. Çünkü aklımda güzel bir plan var. O planı yaparsam güzel bir şekilde arkadaşlar para kazanabileceğimi düşünüyorum. O yüzden hızlı arkadaşlar halledelim sizlerle beraber. Şöyle burayı hallettim. Tamamdır. Üstünü de kuvarslarla kapatacağım. Şöyle.
Şu şekilde bir daha. Hop tamamdır arkadaşlar, burayı hallettik. Şimdi kuvarsı alalım. Kuvarsı da şuraya hallettim arkadaşlar şöyle. Üstünü hallediyoruz. Hop tamamdır. Bunları hallettim. Şimdi en önemlisi şu üstünü arkadaşlar şu şekilde yaptım mı? Bir dakika az kaldı. Şu şekilde. Hop tamam arkadaşlar. Bir tane eksik kaldı.
Hayır baba, bende var.
Heh, tamam, ver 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 ver.
Al baba.
Adamsın oğlum, adamsın. Hemen şunu arkadaşlar katlam tamamdır. Makinemizin arkadaşlar bu tarafları hazır. Şimdi en önemlisi arkadaşlar şunlar. Bunu da arkadaşlar şöyle katıyorum. Tamamdır. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım. Hemen şu tarafa da diğer şekilde yapalım. Hop. Burayı da böyle. Hop arkadaşlar koydum. Tamamdır. Şimdi buradan böyle gelsin. İlk önce arkadaşlar şöyle. Daha sonra ortadan da şu şekilde gidecek. Şöyle gidecek arkadaşlar. Tamamdır. Hem oradan gidecek arkadaşlar hem de buradan gidecek. Hem de arkadaşlar şuraya musluğu koyacağım. Tamamdır. Şimdi bu tarafı böyle kapattım. Aynı şekilde arkadaşlar şurayı kapattım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bunu arkadaşlar düzgün koymamız lazım. Onu da şöyle bir şekilde yapacağım. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Şurayı hemen bir daha kırayım. Tamamdır.
Sence çalışacak mı baba makine?
Çalışacak oğlum, çalışacak. Ben yaptım hiçbir zaman çalışmayan makine olmadı. Şimdi arkadaşlar burayı hallettik. Şöyle koyuyorum. Tamamdır. Makinemiz hazır arkadaşlar. Siz yorumlarda yazın. Çalışacak mı yoksa çalışmayacak mı? Hepiniz yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar devam edebiliriz. Hadi bakalım çalıştıralım makineyi, çalıştırdım. Aha çalıştı arkadaşlar. Geliyorum bakayım bir dakika. Aha arkadaşlar gelmiş. Harbiden gelmiş. Oha. Oha arkadaşlar silah geliyor. Nasıl lan? Yavaş yavaş mı gelecek bu?
Galiba baba bu yavaş geliyor silah olduğu için. Zor çıkıyor.
Evet oğlum, evet evet. Bir dakika arkadaşlar doğru mu? Sıkıyorum bir dakika şöyle bakayım bir. Hop. Harbiden doğru.
Dikkat et.
Tamam ediyorum. Arkadaşlar harbiden silah çıkıyor. Bakayım başka silah var mı? Oo, oha. Fazla silah var arkadaşlar. Şöyle şu tarafa da bakacağım. Bu taraflarda var mı? Aa bu taraflara gelmemiş. Neyse durun bakalım, devam edelim. Belki devamı gelir. Aha arkadaşlar galiba geliyor. Geliyor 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 geliyor. Nerede lan bu silahlar? Aha geliyor, gördüm ama ben de.
Ben de koydum baba.
Dur dur. Bunun elin içine bakacağım. Belki gelmişler arkadaşlar. Şöyle bakalım bir aha da gelmiş valla. Tamam arkadaşlar, makinemiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Neyse hadi bakalım arkadaşlar silahların hepsini. Çok güçlü bir silah. Lazer silahımız var. Vektörümüz var. Böyle pompa var arkadaşlar bir şey var. Bir tane daha roketimiz var. AK'miz, taramalımız, buyumuz. Bütün silahlarımız var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.